Merhaba arkadaşlar, bir havuz vlog videosuna daha hoş geldiniz. Şimdi Esila ne yapacak biliyor musunuz? Babası böyle bir arkanı dön bakayım, arkanda böcek varmış galiba.
Nerede var?
Arkanda. Dön arkanı.
Hadi be.
Baba arkana arkana.
Evet.
Burada böceğin işi ne ya?
Böcek var. Arkanda dön, bir böcek var. <laughs> Arkanda böcek var. Esila da bindi yatağa. Ben de şöyle gireyim suya, şöyle temiz temiz suyu çekeyim size. <gasps> Ay çok güzel arkadaşlar, su çok güzel. Bakar mısınız? Temizliğine şeffaf.
Allah! Allah!
Esila'nın şeyi su alıyor. Esi şöyle getirsene bakalım, su ağzına kadar dolsun, batacağım mı? Git biraz daha git. Git. Git babası, yardım eder misin? Bakalım batacak mı, deneyelim. Gitsene arkaya kadar.
Gidemiyorum, dönüyorum.
Babası yardım eder misin? Gel çocuğun yanına.
Bilmem ya.
Esile inme inme.
Üşüyorum diyor.
Hay be, üşümez, ısınır o şimdi.
Allah Allah.
Gel.
Hasta olmasın.
Bir şey olmaz. Hasta olur mu, hava sıcak.
Aa, baba!
<laughs> Esile bekle bekle. <laughs> Dur otur orada, bakalım batacak mı Esile, onu deneyeceğiz. Osman tut.
Ya!
Batmaz ya.
Ya!
Batabi, ağzına kadar dolarsa batar.
Dün doldurduk işte, batmadı.
Ya!
Esila. Arkadaşlar Esila mızıkçılık yapıyor.
Atla oradan içeri.
Babası ittir onu. Devir onu suyun içine.
Arkadaşlar gör.
Devir babası, devir. Arkadaşlar görecek anneciğim. <laughs> Arkadaşlar Esila dünden beri gece 12'ye kadar 1'e kadar bu suyun içinden çıkmadı. Şimdi şunu dedik batıralım dedik ama Esila üşüyor. Atlayacak mıymış? Ne yapacak?
Atlayacak.
Suya mı atlayacaksın? Hayır şey yaptın ya Esila, simidi ben ortaya koydum, simidin içine atladın, öyle yapalım mı? Tamamdır. Evet Esila çıktı. Al şimdi simidini anneciğim. Koy. Bakın şimdi Esila nasıl atlıyor. Tam içine gireceksin, tamam mı?
Ama ben bir dakika.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Bir dakika.
Hadi bakalım. 1, 2. Öyle değil Esila. Dün yaptığın gibi yapacaksın.
Evet.
Dün yaptığın gibi kalk annem. Dün yaptığın gibi biraz bunu ittirelim.
Ama çok soğuk, soğuk.
Soğuk değil. İttirelim. Tamam şimdi.
Ama uzaklaştı.
1, 2, 3. Atla.
Ben geliyorum baba, ben geleceğim.
Baba tutacak seni.
Ama baba değil.
Yaklaş babası, yaklaş. Hadi 1, 2, 3. Bak nasıl atlıyor.
Tamam tamam bir.
2, 3. <laughs> Gördünüz mü? Esila dünden beri hep bunu yaptı. Simidi koyuyor, atlıyor.
Batacağım.
Batmazsın.
Batamazsın. Baba seni tutuyor.
Baba ben şimdi baba bırak, baba bırak.
<laughs>
Allah.
Korkma. Korkma kızım, baba tutuyor seni. <laughs>
Baba ayağım acıdı.
Korkma anneciğim, korkma, baba seni tutuyor.
Yan yatsana bak böyle. Elleri böyle yap şimdi.
Esi, arkaya doğru, kafanı arkaya doğru yap.
Esi. Böyle yapsana baba.
Ne oldu? <laughs> <laughs> Hadi çık. Çıkabilirsin. Çıksana. <laughs> Arkadaşlar Esila çok korkuyor sudan. Evet tekrar buradan girdiler. Ben de bu sopayı... <laughs> Bana vurma, bana vurma. Hayır yasak. Islatma sakın. Ay düştüm. <laughs> Sakın ıslatma beni. Evet Esila bir daha atlayacak. Hadi atla bakalım.
Ama babamı istiyorum.
Ama baban hep istiyor olmaz ama. Kendin akşam hep yaptın. Yapabilirsin.
Güneş etmem lazım.
Esila ne yapıyor baban? Şş. Şöyle dön yüz. Esila'yı tut. <laughs>
Ben tutayım baba. El salla şimdi. El salla. El salla. Aferin baba.
Baba.
Hadi şimdi yüz.
Öyle suya ama üşüdün çünkü cesaretin yok girmeye. O yüzden ben de seni ne yaptım?
Esi. Esi bak. Bak böyle yap.
Suyun içine attım.
Esi. Esila. Bak böyle yap baba. Bak bak bak. Bak. Şşş. Ellerini böyle bırak. İleri ayaklarını kaldır.
Niye çıkıyorsun ama? Niye çıkıyorsun? Neden? Neden çıkıyorsun?
Atlayacağım.
Atla hadi. 1, 2, 3. <laughs>
Ya anne ben.
Tamam bir daha atmayacağım. Babası suyun altına götür, evet. Götür babası.
Elini elini.
Kafasını sok, kafasını.
Oynayacağım. Ya.
Kafasını sok. Osman bir kere daldırıp çıkarsana suyun altına. <laughs>
Hayır baba tamam tamam yapmayacağım
Tamam
Bırak baba.
yapmayacağım tamam yapmayacağım.
yüz yüz tamam yapmayacak tamam.
Baba dalacağım dalacağım.
Tamam yüz. Ablara doğru yüz bakayım.
Dalacakmış dalacakmış.
Ayak Esi. Bak böyle yap bak. Bak böyle yap.
Yok yok yok. Buna çekmek sevmem.
Şöyle ha.
Sevmez sevmez.
Heh, ayaklarını kaldır yukarı doğru. Yukarı doğru kaldır yukarı. Ha, aferin.
Belin aşağıda.
Tamam.
Esila seni yüzmeye gönderelim mi anneciğim?
Evet.
Bence gönderelim çünkü yüzmeyi bilmiyorsun.
Böyle bir video gel.
Yüzmeyi öğrenmen lazım. Şimdi Osman ne yapacağım biliyor musun? Bunu çocuklar yapmayacak çünkü çok zararlı. Bunu ancak yetişkinler yapabilir. Çocukların yapması zararlı. Kesinlikle istemiyorum arkadaşlar. Bunu izleyen varsa yani bir küçük yaşlı olan çocuklar varsa sakın yapmasınlar. Bunu sadece büyük abileriniz, ablalarınız yapabilir. Şimdi suyun altında nefes tutacaksın.
Baba baba baba.
Bakalım ne kadar dayanabileceğim. Esila sen yapmıyorsun anneciğim, tamam mı?
Tamam.
Sana izin vermiyorum. Senin için, senin yaşına göre şey değil. İyi değil. Hadi babası. Osman abisi.
Arkadaşlar bir trafiğini çekebilir misiniz?
Çekebilir misiniz diye ben çekiyorum annem. Atla.
Yok. Korkuyorum.
1, 2,
Böyle ters atlıyordun ya eşmede yaptın ya böyle ters atladın eşmede. Geri geri atladın ya eşmede.
3.
Sen ne sana.
Geri geri mi? Babası tutacak mısın ama?
Evet.
Tamam tutacak, hadi dön arkanı.
Atlıyordun böyle dönerek böyle. Eşmede geri geri döndün böyle havadayken böyle ters döndün.
Nasıl titriyor ya?
Oradan gel koşu. Hadi.
Esila. Hadi atla arka arkaya. Ama bak suyun içinden çıktığın için üşüyorsun.
Evet evet evet.
Suyun içinden çıkmayacaksın.
Gel babam.
İstemiyor. Tamam babası, sen nefes tutma yarışması yap.
Gel gel atla atla tamam atla.
Atla.
Tamam
<laughs> Arkadaşlar nasıl titriyor bak.
Dönerek atlıyordun ya, dönerek.
Zangır zangır titriyor.
gel boynum.
Aa, omuzlarını Osman, evet omuzlarını al. Ha, gezdir şimdi babası. Evet. Osman 3 deyip Esila'yı at.
Ehe.
<laughs>
Hayır. Atmam ben.
Bir, iki, üç.
2, 3. Osman sen bat. Arkadaşlar Esila gerçekten çok üşüyor.
Neyi?
Üşüdüğü. Suyun altına girsene, suyun altına. Suyun altına gir.
İçine bakalım. Hayır hayır, kafanı oradan şey yandan geçir diyorum.
Kafanı sokacaksın.
Yandan.
<laughs>
Baba biraz daha sağa. Geri.
Ya olmadı.
Ya.
Hadi baba in yavaş yavaş annene doğru yüz bakayım.
Korkma korkma. Bir kere at.
Hayır be.
Geriye geriye.
Hayır Ömer.
Geriye.
Korkuyor çocuk.
Tamam atmasın. Titriyor titriyor tamam. Esila ama alışman lazım.
Evet annene doğru şey yapsana, böyle yapsana baba.
Sen suyu çok seviyorsun. <laughs> Hadi yüz bana doğru yüz.
Annene doğru böyle yap. Kollarını hadi.
Hadi.
Hadi bir.
2, 3. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Daha baba. Anneme tutma yarışı. Tamam.
Hayır sen yapmayacaksın.
Tamam.
Hadi nefes tutma yarışını yapalım, bitirelim. 3 deyince batıyorsun.
En fazla 25 saniye.
Tamam sayacağız.
O da çok zor yani.
3 deyince tutacaksın. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Hadi bana bakın.
Ama nasıl bir dibe dalma? Kafan yukarıda, burnun içeride, oturacaktın yere.
Ama su yutabiliyorum yani o şekilde.
Yere oturamadın mı?
Hayır yüzümü kapattım komple. Su nereden gibi?
Kafan dışarıdaydı.
Başta nefes alamıyorsun ki.
Hadi bir el sallayın. El sallayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bay bay.